Esenyurt'ta seyir halinde olan bir beton mikseri efendim yanında ilerleyen otomobili fark etmedi ve şerit değiştirmek isteyince o araca çarptı. Kaza sonrasında ise iki şoför arasında tartışma çıktı. Öfkeli şoför beton mikserini süren sürücüye vurmak için sopayı savururken yanlışlıkla yanındaki kadına vurdu. Ve talihsiz kadın bayılarak olduğu yere yığıldı. Hemen çevredekiler de yardımına koştu.
Kıza vurdu geri zekalı. Aa kızı bayılacak, kıza vurdu mal.
Tam şoföre vurmak için hazırlanırken yanlışlıkla yanındaki kadına vurup onu bayılttı.
Aha kız bayıldı.
Olay Esenyurt Hoşdere yolunda yaşandı. İddiaya göre seyir halinde ilerleyen beton mikserinin sürücüsü yanındaki kör noktada giden aracı fark etmeyip şerit değiştirmeye kalkınca kaza oldu. Araçlardaki maddi hasar dışında her iki tarafa da bir şey olmadı. Kazaya sinirlenen şoförse hızını alamayıp mikser sürücüsüyle tartışmaya başladı. Aralarındaki sözlü tartışma bir süre sonra kavgaya dönüştü. Öfkeli otomobil sürücüsü eline aldığı sopayı mikser şoförüne vurmak için savurduğu sırada yanlışlıkla yanındaki kadına vurdu.
Kızın kafasına vurdu. Salak adama vuracağım diye sopayla kıza vurdu geri zekalı.
Darbenin etkisiyle fenalaşan genç kadın baygınlık geçirdi. Çevredekiler yardımına koşarken o anlarda cep telefonu kamerasına işte böyle yansıdı.
Aa, bayıldı kız. Öyle salla, sallanmaz ki.